Ben çocuğa oynamak istediği her oyunda eşlik ederim. Bu zombicilik de olabilir, vampircilik de olabilir. Çocuk o oyunda ne olmamı istiyorsa ben onu olurum. Zombicilik oyunu oynuyoruz diyelim. Çocuk zombiden korkuyor mu yoksa onunla çok mu eğleniyor? Öncesinde izlediği video onun aklında ne kadar kalmış? O oyun içerisindeki edindiğim rolle sorular sorarak onun ruh halini anlamaya çalışırım. Böylece çocuk korkuyor mu korkmuyor mu onu anlarım ve ona göre bir güzergah izlerim. Trafik kuralları ile ilgili oyunlar oynuyorsanız ve sürekli bu kuralları ihlal eden bir çocuk konumundaysa kural konusuna biraz odaklanırım. Evde ya da okulda çok fazla kural konuluyor ve bu onun hep iradesi dışında olduğu için bir oyun içerisinde kural koyucu olmak istiyordur. Acaba evde mi çok kural var, okulda mı çok kural var? Neden bu kuralları yıkma isteğine girmiş? Ben bu oyunda bunu gözlemlemek isterdim. Bazı şeyleri çocuk kafasında oyun oynarken netleştirir, orada halleder ve sonrasında onu oynamayı bırakır zaten.